Kemal yeryüzüne vazifesini bilerek ve tam vazifesinin ortasına inen, vazifesinin ortasına enkarne olabilen ve ayrıca kendisiyle beraber vazifenin tam manasıyla yerine getirilebilmesi için lüzumlu ve şart olan araç ve gereçleri, her türlü yardımı da kendisi etrafında kendi mantal gücü vasıtasıyla temin edebilen çok ender enkarne olan varlıklardan biridir. Mustafa Kemal'in vazifesinin asıl en büyük dayandığı temel nokta Türk ulusunun, Anadolu'da bulunan insanların gelecekteki büyük vazifelerini ikmal edebilmek, yerine getirebilmek için onları en son esneklik içerisinde yakalayıp tekrar büyük bir güç halinde bir araya toplamasıdır. Demek ki Mustafa Kemal'i önce inkılap ettirici diye göstermek lazım, bilmek lazım. Yani öyle bir varlık gücü var ki, öyle bir ruhsal enerjetik alana malik ki bu enerjetik alan içerisine giren her şey değişmeye, daha mükemmele doğru gelişmeye, daha yalın olana, daha sahih ve hakiki olana doğru ilerlemeye mecbur kalmaktadır. Yani onun meydana getirmiş olduğu enerjetik alanın en büyük niteliği budur. Değiştirici, inkılap ettirici bir özelliği vardır. Bunu her varlıkta görmeniz mümkün değildir.